Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nde yeni akademik yıl başladı. İlk dersin konusu savaş değil, barış oldu.
Bir akademik yıl açılış töreni de Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nde gerçekleşti. Törene Bezmialem Vakıf Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adem Akçakaya, Bezmialem Vakıf Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Avukat Osman Develioğlu, Milli Savunma Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Afyoncu ve çok sayıda akademisyenle öğrenci katıldı.
Gazze'de iki yıldır çocuk, kadın, yaşlı demeden masum insanlar katledildi. İnsanlık dışı vahşetin sona ermesi hepimizin büyük bir arzusu. Son ateşkes uygulamasıyla bir nebze rahatlamıştık.
Milli Savunma Üniversitesi Rektörü Afyoncu, Filistin'de sekiz yüz Yıl isimli dersle gençlerle bir araya geldi. Afyoncu, İsrail'in bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren Gazze'yi işgal ettiğini ve geçen zamanda ablukanın artırıldığını belirtti.
iki bin sekiz iki bin dokuzda bin dört yüz on yedi kişi şehit düştü. kırk altı bin evi yıktılar. yüz binden fazla insan evsiz kaldı. iki bin on dört Gazze saldırısında iki bin üç yüz on kişi şehit düştü. on bin altı yüz yirmi altı kişi yaralandı. Yani bu katliamlar geçmişte de oldu. Fakat Ekim iki bin yirmi üçten itibaren büyük bir katliam oldu. Bu sayı altmış yedi bini geçti.